Birlikte olacak. Bağlantımızı hemen gerçekleştirebiliriz. Ve kendisi konu başlıklarıyla yine önemli bilgiler aktaracak. Beren Hanım, sesimi alıyorsunuz zannediyorum ki. Söz sizde, vereceğiniz bilgileri takip ediyoruz burada.
Çok teşekkür ediyorum. Gönül isterdi ki ben de bugün sizlerle birlikte Kuruçeşme'de olabilseydim ama Galler'den de olsa sizlerle birlikte sürdürülebilirlik, mühendislik, tasarım hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi ekranımı paylaşacağım sizlerle. Eğer bir sıkıntı olursa lütfen teknik arkadaşlar bana söylesinler. Umarım herkes görebiliyordur ekranımı. Bir saniye, tekrar deneyeceğim. Okey. Süper. O zaman başlıyorum. Bu ekranda gördüğünüz apoletlere 29 yaşında sahip olduysam böyle etkinliklerde bulduğum ilham sayesinde, o nedenle umarım bugün aranızda genç arkadaşlar da vardır ve bugün sizlerle hikayemi paylaşmak için buradayım ki belki onlara da ilham olabilirim diye. Ben Beren, 1994 İstanbul doğumluyum. 2013 yılında Darüşşafaka Lisesi'nden mezun oldum. Darüşşafaka'da okurken hayatımın seyrini değiştirecek bir keşfi yaşadım. Lise hazırlık sınıfındayken Robot Kulübü diye bir kulübün varlığından haberdar oldum. Ve en yakın arkadaşımın da gazıyla bu kulübe girdim. Amacımız bir Lego yarışmasına grup halinde katılmaktı. Bu Lego yarışmasında robot performansı ve robot tasarımı dışında yenilikçi proje ve özdeğerlere de ödül veriliyordu. Her 4 kategoride en yüksek puanı alan takım şampiyon seçiliyordu. İlk seneki tema iklim değişikliğiydi, ikinci seneki tema akıllı ulaşım. Robotumuzun karbon moleküllerini yakalayıp gömmesi, yükselen deniz seviyeleri nedeniyle evleri kurtarması gerekiyordu Legolarla. Haftalar, aylar süren uğraştan sonra Feshane'de önce İstanbul en iyi proje, sonra da Türkiye şampiyonu ödülünü aldık. Hayatımda ilk defa sesleri boğuk boğuk duyduğum, görüntüleri buğulu buğulu gördüğüm bir andı benim için şampiyonluk anonsu. Atlanta'daki dünya şampiyonası, daha büyük robotlar, her sene sömestr tatilinde eve gitmeyip okulda kalıp robot yapmak filan derken kendimi Boğaziçi Makine Mühendisliği birinci tercih yazarken buldum. Ben bundan sonra profesyonel problem çözücü olacaktım. Ama bir problem vardı, evdeki hesap çarşıya uymadı. Boğaziçi Üniversitesi'nde makine mühendisliği okurken ruhumun can çekiştiğini fark ettim. 13 yaşında başlayan problem çözme tutkum teori kitapların arasında sıkışıp kalmıştı. Okulun bitmesini o kadar çok istedim ki pek çok kişinin aksine okulu 4 senede bitirebildim. En mutlu günüm mezuniyet günümdü. Şu anki bilgim ve aklımla sırf puanı yüksek diye Boğaziçi yazmaktansa teknik bir üniversiteyi tercih ederdim.
Ama şunu öğrendim, her işte bir hayır vardır. Bu işteki hayır ne, onu da anlatayım. Boğaziçi Üniversitesi'nde okurken imalat hocamız Sabri Altuntaş'ın seçmeli derslerinden birini aldım. Derslerden birinde hepinizin süpürgeleriyle bildiği Dyson'ın kurucusu James Dyson'ın 1999 MIT konuşmasını izletti. Videoda Dyson nasıl bir yaz tatilinde çiftlikte çamura saplanan el arabasını top teker takarak sorunu çözdüklerini ve yıllar sonra süpürgelerinden birinde aynı teknikten ilham aldığını anlatıyordu. Nasıl yolda yürürken gördüğü fabrikanın bacasından ilham alıp süpürgenin Cyclone haznesini geliştirdiğini, annesinin süpürgesinin problemlerinden ilham alıp başka bir şeyi değiştirdiğini anlatıyordu. İlk defa benim beynime benzer bir beyin, noktaları tam olarak benim gibi birleştiren bir zihin, benim heyecanıma benzer bir heyecan görmüştüm. Neymiş, kimmiş, neciymiş bu James Dyson derken bu sefer de kendimi Imperial College London ve Royal College of Art'ta James Dyson tarafından kurulmuş Tasarım Mühendisliği Fakültesinde Çift Master yaparken buldum. Okula sürdürülebilirlik hakkında konuşma yapmaya gelen, drone'la okyanus temizleme yapan eski bir mezun sahneye elinde 40 litrelik dolu bir çöp torbasıyla çıktı. Daha sonrasında yaptıkları vaka çalışmalarından bahsetti ve bir bireyin günlük olarak elinde gösterdiği torba kadar çöp ürettiğini ve okyanusa bırakılan çöp miktarına bakılınca günlük bir karetta karettanın tükettiği plastik miktarı analizleri yapabildiklerini söyledi. Eğer karetta karetta olsaydık bu 40 litrelik çöp torbasını sürekli taşımak zorunda kalacaktık dedi. Master'a başlayalı bir iki ay olmuştu ve etrafındaki herkes okula bisikletiyle gidip geliyordu. Herkes öğle yemeğini minik kaplarına koyup getiriyor. Herkes su matarasını, kahve termosuyla birlikte dolaşıyordu. Plastik su şişesi kullanana bütün iklim değişikliğinin problemi oymuş gibi bakılıyordu. Birkaç ay içinde Türkiye'de yazlık belgelerdeki güneş panellerinden öteye gitmeyen çevrecilik bilgimden "Aa bu neymiş, ne güzel şeymiş" dediğim sürdürülebilirlik konusuyla hızlandırmalı olarak tanışmış oldum. Master tezim için sürdürülebilirlik konusunu seçtim. Bu görmüş olduğunuz şema çok popüler bir döngüsel ekonomi haritası. Sağ taraf sonlu ürünlerin döngüsünü, sol taraf yenilenebilir ürünlerin döngüsünü gösteriyor. Genelde sağ taraf günlük ev aletleri, diş fırçası, bez çanta gibi ömrü olan cansız nesneler için, sol tarafta tükettiğimiz balık, elma gibi biyolojik nesneler için kullanılıyor. Sağ tarafa ait birkaç örnek vermek gerekirse, mesela benim küçüklüğümde her düğün için ayrı elbise alınmazdı. Kuzenlerim bazen komşunun kızının elbisesini ödünç alırdı. Yani paylaşabiliyorsak paylaşalım gibi bir mantalite vardı. Yok paylaşamıyorsak illa kendimizin olması gerekiyorsa da ne yapmalıyız? Tekrar kullanmalıyız. Diyelim ki kullandık. O zaman da eskidi. Tamir edebiliyor muyuz?
Mesela ben eskiden her gün evden, okuldan eve delik çorapla gelirdim. Çünkü her gün ağaca tırmanırdım. Zavallı annem de her gün kilotlu çoraplarımı dikmek zorunda kalırdı. Ya da mahallede bir tamirci olurdu. Elinden her iş gelirdi. Televizyonu, radyoyu tamir ederdi. Market monopolisine sahip Apple, Samsung gibi markaların tamir özelliğini kendi tekellerinde tutması ve kullanıcıya bu gücü vermemesi Covid'den önce çok büyük bir konu haline gelmişti. Mesela eskiden Nokia telefonlar varken bataryası şişerdi. Gidip ulaşabildiğimiz bir yerden batarya alıp kendimiz takardık ve sorunu hallederdik. Şimdi ise döngüsel ekonomi konusunda özellikle teknoloji markaları ne yapıyor diye baktığımız zaman eski ürününü getir ben sana yenisini indirimli vereyim gibi bir politika uyguluyorlar. Eskisinin de parçalarını değiştirip tekrar piyasaya refurbished olarak sunuyorlar. En sonunda da geri dönüşüm var. Ben Türkiye'deyken benim sürdürülebilirlik bilgim sadece bu son basamakla kısıtlıydı. Anneannelerimizin yaması cool bir şey değildi ya da bir ürünü paylaşımlı kullanmak cool bir şey değildi. Şimdiki Z jenerasyonun hakkını bu konuda vermek lazım. Hepimizden çok daha bilinçliler. Bu şema tabii ki ideal bir dünya için. Sistemde çok fazla kaçak var. Bunu kendim deneyimleyebilmek için, tezim için aynı zamanda 2 aylık bir deneye başladım ve sıfır atık yaşadım. Gün içinde çıkardığım tüm çöplerin fotoğrafını çekiyor, malzemelerini not ediyor, sorunu mühendis Beren olarak değil de sanat okulunda okuyan Beren olarak çözmeye çalışıyordum. Kahve termosum, pipetim, suluğum derken okyanustaki karettadan beter olmuş gibi bir halde her gün kampa gider gibi okula gidiyordum. 2 ayın sonunda sıfır atık yaşam tarzının bana uygun olmadığını gördüm. Bana Londra'da yaşayan genç profesyonel biri olarak sürdürülebilir kolaylık, yani sustainable convenience gerekiyordu. Neyse ki metal pipetimi her yere götürerek dünyayı kurtaramayacağımı ve bunun da normal olduğunu ve yine de yaratabilecek çok fazla etkim olduğunu gösteren bir aletle tanıştım, bir araç buldum. Yaşam döngü analizi. İngilizce'de Life Cycle Analysis olarak geçiyor. Bunu bir bebeğin anne rahmine düşmesinden vefat edip gömülüp toprağa karışması gibi beşikten mezara olarak, yani cradle to grave olarak inceliyoruz genelde. Mesela ben bir kalem üreteceğim. Ne gerek? Kurşun ve tahta. Tahtadan gidecek olursak ağaca ihtiyacım var. Bu ağacın büyümesi için su ve gübre kullandım. Ağacı kesmek için elektrikli testere için bir enerji kullandım. Tahtanın ormandan fabrikaya taşınması için karbon salınımı yaptım. Fabrikada ağaç gövdesi formundan ince çubuklar olacak şekilde kestim, yine enerji harcadım. Bunu gözümde biraz Minecraft oyunu gibi canlandırıyorum. Sürekli kullanılan ham madde, enerji ve açığa çıkan emisyonların çetelesini tutuyorsunuz.
Ama burada da bitmiyor. Eğer kalem fabrikadan direkt kullanıcıya gidiyorsa lojistiği için emisyon ekliyorsunuz. Eğer mağazaya gidecek, oradan müşteriye geçecekse onu da hesaba katıyorsunuz. Kalemi kullanırken kalemi açtınız, çöp çıktı. O çöp kaç senede ne kadar karbon salınımıyla doğada yok oluyor? Kalemi bitiremeden kaybettiniz. Bütün haldeki kalem dünyada kayıp bir başına kaç senede yok oluyor? Bunların hepsini hesaplamanız gerekiyor. Ve bu sadece neredeyse iki malzemeli bir ürünün analizi. Kalem boyalı mı? Peki kalemin silgisi var mı? Peki silgi tutacağı metal mi? Metal nereden geliyor? Hangi işlemlere tabi tutuluyor? Bunların hepsinin yazılması gerekiyor. Mesela hepimiz plastik poşetlerin çevre için kötü olduğunu biliyoruz. Ama yaşam döngü analizi yaptığımızda görüyoruz ki keten çantaları yapmak için gerekli olan su, enerji ve açığa çıkan emisyonlar göz ardı edilmeyecek derecede. Öyle ki bir keten çantayı en az 170 kere kullanmamız lazım ki 170 tane tek kullanımlık plastik poşetin emisyonunu elimine edebilelim. Hayatınızda kullandığınız ilk diş fırçası hala dünyanın bir yerinde sapasağlam, formu bozulmamış halde bir yerlerde. Çünkü plastiğin doğal yollarla çözülmesi bildiğimiz gibi 500 yıldan fazla sürüyor. Ama bu demek değil ki plastik çok kötü bir malzeme. Mesela bambu buna bir alternatif. Bambu sürdürülebilir bir malzeme mi? Evet ve hayır. Kime göre, neye göre? Asya'daki bir birey için, bambunun yetiştiği Asya'daki bir birey için bambu en çevreci, sürdürülebilir diş fırçası malzemesi olabilir. Ama Türkiye'de, İngiltere'de ya da Afrika'daki birisi için muhtemelen en sağlıklı çözüm değil. Rakamlarla konuşmak gerekirse tek bir bambu diş fırçası 4,26 kilogram karbondioksit üretiyor. Standart plastik diş fırçasının 5 yıllık emisyonu 25 kilogram civarında. Yaşam döngü analizi %100 kesinlikle çalışmıyor. Çünkü nesnelerin çöpe atıldıktan sonraki emisyonları şu an için teoride kalıyor. Mesela Japonya'da diş fırçasının fırça kısımları bile ayrıştırılırken Londra'nın atık merkezlerinde ayrıştırılamıyor. Kafaları biraz daha karıştırmak istiyorum. Bu denkleme bir de elektrikli diş fırçalarını ekleyelim. İçinde elektronik ve pil olduğu için 48 kilogramlık karbondioksitle en büyük emisyona elektrikli diş fırçaları sahip. Ancak temizlik konusunda manuel fırçalara üstünlük gösterdiği için kimi sürdürülebilirlik uzmanları dolgu istatistiğini de işin içine katarak elektrikli diş fırçalarının 5 yılda 2 diş çürüğünü önlediğini hesaplayarak 120 kilogramlık karbondioksit emisyonunu önlediğini iyileştiriyor. Yani 48 kilogramlık emisyon sağlayacağı yerde aslında 120 kilogramlık emisyonu elimine etmiş oluyor. Peki bunun benle, suyla, afetle ne alakası var? İşte Diplo'yla elektrikli diş fırçalarının yaptığına benzer bir etki yapıyoruz. Uzun vadeli sosyal etki projeleriyle hem altyapı hem de sürdürülebilirlik anlamında yüksek kazanımlı projeler geliştiriyoruz.
Tezimi yazarken gördüm ki her şeyi tek tıkla kapısına söylemeye alışık olan benim gibiler için sürdürülebilir yaşam günlük hayatta külfet haline gelebiliyor. Rakamlara bakılınca değişimin endüstriyel skalada gerçekleşmesi gerekiyor. 2050 net sıfır emisyon için 8 gigaton karbondioksit emisyonunu her yıl kümülatif olarak elimine etmemiz lazım. 8 milyarlık nüfuslu dünyada her bir birey bir plastik poşeti elimine etse 12,8 milyarlık emisyonu elimine ediyoruz. Süper. Ama hala 7987 megatonluk açığımız var ve bu değer yıllık değer. İşte bu hesabı gördükten sonra dedim ki iyi ki mühendislik okumuşum, iyi ki okulu bırakmamışım çünkü yapılacak çok şey var. 2000 kişiye günlük su sağlayan bir beton su tankının yapımı için 14 ton malzeme gerekiyor. Ve beşikten mezara yaşam döngüsüne bakılınca 3600 kilo karbon emisyon üretiyor. Biz aynı performansı 1/4 karbon emisyonuyla üretebiliyoruz. Öncelikle 150 milimlik betonu 6 milimlik inceliğe indirdiğimiz için malzemeden çok büyük kazanç sağlıyoruz. İkinci aşamada ise lojistiği optimize ediyoruz. 1'e 40 saklama hacmiyle bir konteynere 36 tane su tankını istifleyebiliyoruz. Su tankının tüm komponentleri fabrikada hazır ve katlanmış olarak çıkıyor. Kurum lokasyonuna gelince bir fan yardımıyla içine hava doldurularak şişiriliyor ve dışı sulanarak betonlaşma işlemi gerçekleştiriliyor. Böylelikle 24 saat içerisinde kullanıma hazır hale geliyor. Şu an dünya üzerinde 3,6 milyar insanın akan suyu ve 2 milyar insanın temiz içme suyu yok. Bunun üzerine bir de kar topu gibi büyüyen yangın, kuraklık, sel gibi felaketler eklenince sayılar daha da artıyor. Ve hepimizin içini yakan deprem gerçeği. Yolların dağıldığı, binaların tuzla buz olduğu deprem gerçeği. Belki depremden sonra yaptığım çağrıyı duyan 28 milyondan birisiniz ve şimdi işte şimdi hatırladım dediniz. Evet, ben yolların olmadığı yerlere su depoları kurmak için yola çıkmış o fosforlu ceketli kız. Depremin yıkıcı etkisi nedeniyle kanalizasyon sisteminde ciddi bir hasar vardı ve içme suyu şebekelerine karışmıştı. Bir sürü FMCG şirketlerinin gönderdiği plastik su şişeleriyle insanlar su ihtiyaçlarını karşıladı ama bir noktada yardımlar kesildi ve temiz suya olan ihtiyaç arttı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi gibi büyükşehir belediyeleri Hatay için onarım çalışmalarına başladı. Fakat günde maksimum 50 ila 100 metre onarım yapılabiliyordu. Bu nedenle günlük olarak su tankerleri ve itfaiye araçları kampları tek tek dolaşıp en büyük su depolarına kendi haznelerindeki suyu boşaltıyorlardı. Navigasyonun işlevsiz, yolların yıkılan evlerle kapatılmış olduğu 10 farklı şehir. Bu göstereceğim fotoğraf depremden bir yıl sonra çıkartılabilen kanalizasyon borusu. Bunun yukarı çıkartılabilmesi tam bir yıl sürdü ve aldığı şekli görüyorsunuz. Kendi bağışladığımız 3 su deposu, kitlesel fonlama ve özel sponsorlarla çadır kentler, konteyner kentler, aşevleri, kaymakamlıklar, okullar derken 15 adet su deposunu günler içinde çalışır hale getirdik. Böylelikle günlük su ihtiyacının 15 ila 20 litreye düştüğü bölgeler için günlük minimum 180 bin litre su sağlamış olduk. Yıllar önceki robot yarışmasına dönecek olursak, şampiyonluk ödülünü almak için sadece robot tasarımı ve performansının şahane olması yetmiyordu. Yenilikçi proje ve öz değerler dediğimiz dünyaya katkı sağlama kısmından da yüksek not almanız gerekiyordu. Yarışmadan mezun olmuş olsam da ben her sene kendi şampiyona notumu veriyorum kendime Diplo'yla. Sadece yaptığım ürün ne kadar yenilikçi, ne kadar yüksek mühendislik harikası olması değil, insanların hayatına kattığı değer ve bunu yaparken de sürdürülebilir sorumluluk alması benim ödül alıp alamayacağımı belirliyor. Bu nedenle bir sonraki hedefim 2030'a kadar 1 milyar insanın hayatına fayda sağlayarak Diplo'yu sosyal etki unicorn'u yapmak. Bugün burada benimle olmanızın benim için büyük bir anlamı var. Nasıl geçen sene 28 milyon kişi ya da izlenmeyle yarattığımız etkinin büyük bir anlamı olduysa. Umarım hikayemizden ilham alır, bize de ortak olursunuz. Çok teşekkürler.
Beren Hanım'a çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi bizimle birlikte Beren Hanım'a veda ederken bizimle birlikte Sayın Ahmet Sümer Beyefendi birlikte olacak ve Önce İnsan Sürdürülebilir Geleceklerin Anahtarı başlıklı bir oturum gerçekleştirecek kendisi. Alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Herkese merhabalar.